Hepinize merhaba arkadaşlar, Two Players'tan ben Halim, bugün sizlerle yeni bir video karşınızdayım. Bugün yanımda Bora'yla Emir var. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Üçüncü çekimimiz hepsinde sen öldün.
<laughs>
Salak.
Beyler neredeyiz? Hepimiz ortaya gidelim.
Ben pro olduğum için ben herkesi öldürüyorum.
Doğru söylüyor arkadaşlar. Hep herkese dörtlü team, üçlü team kesti. O Diamond'ım var.
Dörtlü, üçlü team değil, canları azdı.
Diamond'la okum var. Diamond'la okum var.
Johnny vur.
İkili team'e daldım.
Johnny var arkamdayım hadi.
Gel.
Ben kaçıyorum valla, siz gidin. Ben proyum zaten, ben ölmüyorum.
Gel Bora.
Yürü.
Ben ölümsüzlük hilesi yazdım.
Vurma.
Gel gel beni takip et, beni takip et, gel.
Oğlum gemiyi al gemiyi. Ben geminin içindekini alıyorum.
Al.
Al işte adam ağzıma edecek beni.
Lan içine düştü amına. Amına koyayım vurma.
Sen vurma.
Onu ben alayım ya.
Adamı keseceğim. Allahu Ekber.
Oğlum seti bırak bari. Hiçbir setim yok.
Tamam.
At.
Adam kaçıyor, gel la buraya.
Yemek de at, yemek de at.
Git.
Yemek bir tane var.
At. Can öleceğim.
Adam geliyor.
Adam kesiyorum, adam kesiyorum, adam olun.
Lan sana vuruyorum, bana vurma.
Amına abi ben öleceğim.
Aptal.
Helal yemek at kanka.
Yok yok, Allah kahretsin. Bir ekmeğim var, onu da yedim.
Gel. Dur dur, altın kılıcı ben alacağım.
Fakirler ya.
Gel şuraya git.
Ne kadar fakirsin. Ben şimdi demir kılıç yapacağım.
Abi ben koşamayacağım bak birazdan.
Tamam buluruz yemek. Aa buradaki chest nerede?
Siz gelin bana, bende yemek var.
Ha buradaki chest. Aa şurada adam var.
Gel bırak oğlum, ben ölürüm.
Dur dur gel.
Oğlum full altın adam var lan.
Tamam.
Benim o ben. Şaka yaptım, ben değilim.
Beyler tamam, ben yemek buldum. Koru beni.
Ben ortada demir kılıç yapıyorum.
Al ya ayakkabıyı mı?
Çabuk ayakkabıyı ver, çabuk ayakkabıyı ver. Altın altın.
Ha al. Yaya ihtiyacın var mı?
Siz neredesiniz? Ben sizi bulayım.
Yaya ihtiyacın var mı?
Ben sizi bulayım mı?
Yok yok gel.
Bul.
Tamam, ben şuradaki üçlü chest'i açayım. Tier 2'ları.
Abi bana acilen bir tane daha yemek lazım.
Şurada adam, şurada bak yukarı çıkıyor.
Gel. Oltan var mı? Aa bende yay var.
Uğraşmayın bak, öleceksiniz yoksa.
Düştü mü?
Ok at, ok at, ok at.
Al işte girmişler buraya.
Okum yok. Okum yok.
Aa, bir tane salak aşağı atladı. Keseyim onu.
Ben olmasam Alim.
Nerede? Gel kanka, aldın mı adamı?
Alim?
Ne kadar
Kanka aldın mı?
Evet.
Oğlum bir dakika, yemek at bana.
Ne kadar buraya?
Laktayım ben şu an.
Bende de rak var, herkeste rak var.
Yemek var mı? Yemek verin bana.
Ben şu an var ya. Ben şu an yere item atıyorum. Siz neredesiniz?
Niye çok mu geldi? Kanka diamond'ım var.
Ortaya geleceksiniz, ben ortadayım.
Yok biz ortadan uzağız.
Alim taş kılıç var chest'te.
Dur nerede?
Şurada.
Dur botu aldım ben, lazım olur.
Aa, buradaki chest nereye gitti? Alim çık çık, tuzağa düşebilirsin.
Ha pardon, özür dilerim. Chest mi var burada?
Al.
Kanka sağ ol. Valla senin de üstüne konmuş gibi oldu. Hop.
Üçlü team keseceğim.
Abi biftek çıktı, tamam.
Gel gel.
Bekle, yemek yiyorum. Heh.
Adam var şurada, gel.
Şeye girelim, orada solda yer var ya kanka.
Boş ver, girme girme, adam var.
Abi alırız, taş kılıcımız var ikimizin de.
Tamam, adamı almaya gidiyoruz zaten.
Abi o tepeye gidiyor. Tepede chest var ya. Tier 1.
Abi şeyin var mı okul?
Okum hiç yok kanka. Başta 3 tane vardı. Ne oldu acaba?
Kanka başkasına gitmiştir sonra.
Yo, elimdeydi.
Elinden bir anda kayboldu mu?
Adam aşağı atladı galiba.
Chest'te bir tane çakmak. Aşağı atlayalım.
Atla.
Adam. Bot kill yapma. Adam orada.
Gel, bu gördüm.
Adam yakmış da bir boka yaramayacağı için.
Ben üçlü team'in bir adamını kestim, adamlar
Bu saat, bu saat.
Abi bu saat.
bana geliyor.
Allah.
Laga. Helal. Kanka diamond at bana.
Dur lan 2 dakika. Eşek gibi.
Oğlum bu saatlasam. At, at, eşya at.
Al.
Diamond atsana.
Al al.
Kanka diamond at. Ya hadi ya.
Al okları ver, okları ver.
Ben vallahi bütün adamları kesiyorum.
Oğlum diamond at ya.
Aa, adama da Katniss attım. Öf, ben ne proyum be.
Abi diamond Allah Allah aşkına bak, bende de var bir tane. Sana yapalım, al.
Ortada mısınız?
Demir
Hadi almayayım da al.
çubuk var mı?
Aga.
Al.
Çubuk at.
Ben demir set getireyim mi size?
Hadi gel ortaya gel.
Ben demir set getireyim mi size?
Dur al.
Getir.
Bana getirmene gerek yok kanka. Alime gerek var.
Tamam, ben alime getireyim o zaman.
Bir dakika beyler. Hemen ortaya gidiyoruz, gelin. Ortada mısın?
Üf.
Pro Emir.
Efendim, ben bir adama daha Katniss atıyorum, bekle.
Ortaya gel. Bora.
Al işte.
Geldin mi Emir? Benim var ya.
Oğlum ben adam kesiyorum ya.
Oha, eşyaları çökme keyif.
Dur ben gelirim şimdi. Ben şu itemler gereksizler boşaltayım. Ben full demir setim, ben full demir kılıcım var.
Benim diamond kılıcım oluyor. Oo.
Ben keserim ama yine seni.
Aynen kanka. Ben aldım.
Çünkü ben proyum.
Ortaya geldin mi kanka?
Kanka ben şimdi geleceğim, bekle. İtemleri boşaltıyorum.
Dur lan, ben de item boşaltayım kanka.
Allah, bütün itemleri çöktüm. Geliyorum şimdi. Ender Pearl attım.
Niye atıyorsun mal?
Ben de al.
Bir şey olmaz. İki tane daha var. Allah!
Onu da bize ver.
Takıldım. Ortaya geldim ben. Nerede? Gördüm sizi bak. Bak geliyor.
Ben gördüm kanka.
Gel kanka, nasıl?
Vay büyük adam.
Al kanka.
Aa olta bana da atsana olta.
Al, bende 2 tane var, al. Al.
Allah.
Al. Sen süt içmeyi çok seversin, al.
<laughs> Sen her gün içiyorsun ya.
Oo.
Ya, salak mısın?
Abi vurma!
Avuçla vurduk lan.
Abi birden target atınca.
Arkadan atma.
O target değil ki mal.
Al bak. Hayır birden zıpladım kork. Aa.
Kestim domuzu.
Anca domuz eti yersin.
Ben domuz eti yemem, ben domuz etini atıyorum.
<laughs> Kanka beyler ne yapıyoruz şimdi?
Kanka beyler ne lan?
<laughs>
Çubuğunuz var mı çubuk?
Ne?
Aa! Sen neyle vurdun lan?
Ne yapacağız da?
Kılıçla.
Senin kaç kalbin gitti? Vurma vurma şerefsiz.
Sen bana vurdun bir kalbim gitti.
Sana demiyorum. E ben sana, sen bana vurdun. Bir dakika. Kaç kalbin gitti?
Bir.
Sen bana bak, ben sana vurayım.
11,5 gitmesi lazım.
Hayır bir.
Ben sana vurayım.
Ha bir kişi bulak hadi.
Ne?
Bir kişi kaldı onu bulak.
Tamam.
Beyler gelin o zaman.
Hadi.
Siz aranızda kapışın.
Hayır.
Neymiş?
Emir bul. Adamı bul. Sen görüyorsun.
Salak mısın sen?
Sen bulursun Emir. Johnny sen nereye gidiyorsun aptal?
Aynen Emir. Ben tepeye çıkıyorum. Tepede olabilir.
Gel gel sen gel Kadir.
Aa tamam gel oğlum.
Gel. Adamlar, ben daha demin kestim zaten adamları. Nerede bulayım adam?
Kanka olta atmıyor. Ekmek çek. Hadi gel. Bana göster. Hadi gidelim. Şşt, yakma lazım.
Beyler ben şeye çıktım, tepedeyim.
Hadi.
Biz Emir'le
Al şuradaki chest'e.
Beyler tepede bir tane aşağı giden yol var lan.
Evet biliyorum.
Ben ilk defa görüyorum ha.
dur biz Emir'le şeye gidiyoruz adam.
Adam nerede onu bilmiyorum ben. Ben adaları geziyorum.
Adamı arıyoruz şu an. Emir gel burada olabilir. Emir.
Ha. Hayır hayır oğlum orada bir yerde değildir. Gel.
Beyler bana ok var mı?
Oğlum bende ok yok lan.
Bana bok var.
Okunuz var mı sizin?
Benim var 10 tane. Al.
Atsana bana.
Atmam oğlum. Al hadi attı.
Hı, dur alayım. Oo ok. Hadi gel.
Beyler. Beyler neredesiniz?
Biz adamı arıyoruz.
Ortaya gelebilir misiniz?
Hayır.
Ortaya geliriz. Ortaya yakınız ama adamı arıyoruz. Gel.
Ne taraftasınız? Söyleyin geleyim.
Ya biz gidiyoruz.
Nereye?
Adam arıyor.
Bir dakika F3A çekin beyler.
Aynen.
Benim çanklar 2 zaten. Göremem.
<laughs> Niye?
Bende de adam gözükmüyor şu an.
Çanklar 5 yaptı. Allah kılıcı at.
Hadi bakalım. Demek bakalım. Abi adam nerede ya? Adamın kesin diamond kılıcı var.
Ne ara diamond kılıç yapsın?
Yapmıştır oğlum.
Ne ara yapsın?
Yapmıştır. Beyler ben gemiye gidiyorum.
Baktık oğlum biz gemiye memiye.
Memiye değil o gemi.
Hadi. Emirler.
Adam! Adamı gördüm.
Neredesin?
Tamam geliyoruz.
Gemide! Gemide.
Yalansa.
Allah belamı versin ki gemide. Dur team diyeyim lan bir dakika.
Boş ver boş ver.
Abi bir dakika adamla team diyeceğim. İhanet eder alırız.
Neredesin sen ya?
Abi bak bu. Şş, geldin mi?
Yo oğlum ben görmedim seni.
Bora ben sana vuruyormuş gibi yapacağım.
Ha?
Sen gemiye doğru git. Gemiye doğru git.
Oğlum siz neredesiniz?
Gemide.
Sen gemiye doğru git.
Ha gördüm sizi. Ben tekneme bindim. Ya ben gidiyorum tekneyle ya.
Beyler ben...
Oo.
Dal abi dal. Al onu. Beyler hadi. Al onu, alın onu. Ben sana bu satıyorum.
Oğlum benim teknem gitmiyor. Ana. Neden attı lan, ben tekneye bindim.
Kanka bilmem.
Abi tekneye bindim yemin ediyorum ya.
Kanka gördüm o tekneye bindiğini.
Ya hay bunların ağzına sıçayım ya.
Aa bu satma bu sat.
Ağzına sıçayım bunların. Allah'ın belaları ya.
Ne oldu kanka?
Şimdi at, şimdi at.
Ya server'dan attı, fly dedi ya.
Kanka bu sat.
Hadi kanka 1 vs 1.
Ya 10 kişi kesmişim.
Gel. Artık paylaşacağız.
Bu satmama gerek var mı?
Siz oda kaçtaydınız?
10.
Aa, kanka onunla girilmiyor. Yeni server açılıyor.
Hayır oğlum ben sizi izliyorum şu an. İkiniz kaldınız.
Yemek atsana bana kanka.
Al.
Benim itemlerimi alan yaşıdı biliyorsunuz mu? 2 tane golden apple vardı.
Atsana. Yemek. Oha yemeğe boğdun lan. Atma yeter.
Tamam ben taş kılıçla kapışacağım.
Emin misin?
Ay demir kılıçla. Şey yapmak yok.
Kadir sana olsun.
Ok abi benim okum yok ya.
Dur tamam. Dur atma. Şey Emir atma al.
At yarısını.
Emir sen atma şeyi.
Niye atayım? Param kalmıyor zaten.
Benim 14 tane var. Başladık mı?
Abi Katniss'ı alacaksın, yapma abi.
Hadi. Sağ. İkiniz de canı azdır şimdi.
Abi.
Öl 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 bak. Johnny'lim. Öldün Johnny'lim. Hadi Allah rahmet eylesin.
Aldım GG.
Lan!
<laughs>
Ben ölmesem alırdım.
GG GG GG.
Vallahi ben ölmesem alırdım, Allah çarpsın.
Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Abone olmayı, atmayı unutmayın arkadaşlar. <laughs> Arkadaşlar Game of Türkçe oynuyoruz arkadaşlar. Like atmayı unutmayın daha fazla gelmeyin.
Bundan sonra intikam alacağım biliyordun değil mi?
Oğlum biz seni öldürmedik ki, sen fly açtın.
Yapacağım. Ben fly mı açtım?
Hayır, fly açtın diyorum. Öyle server attı.
Fly açtıysam ne oldu?
Evet arkadaşlar, kendinize bakın. Görüşmek üzere. Bay bay. Kapat.
Bekle sen şimdi.